Siirtli Yazarlar bölümündeyiz. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vizyonunuz, amacınız kısaca anlatırsanız seviniriz.
Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım ihsan Kılıç. bin dokuz yüz seksen Siirt doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık yirmi yıldır satrancın içindeyim. Bu yirmi yıllık birikimimi e, satranç severler edinebilsin diye Satranç Öğrenmeye Var Mısın kitabında birleştirdim.
Evet. Evet.
Bu kitapla satranca yeni başlayan bir öğrenci veya geliştirmek isteyen bir sporcunun bulabileceği bütün konuları kapsayan bir kaynak şeklinde.
Evet.
beşinci Siirt Kitap Fuarı'nda bu kitabı satranç severlere, kitap severlere tanıtmak amacıyla buradayız.
Evet. Emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Evet. Paylaşmak istediğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Hikmet Deniz, Siirt yazarlardanım.
Evet.
Ee, ilk eserim olan Eza ve Sonrası kitabımla fuarda yer almaktayım. Ee, her sene itibariyle Siirt'te G L S, e, gelenekselleşmiş bir şekilde e, yapılan kitap fuarından e, emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Hakikaten bizim için önemli çünkü okurlarla, okurlarımızla buluşma adına ve okurlarımızın kitabımızı alıp imzalaması bizim için ayrı bir e, güzellik, ayrı bir önem katıyor.
Evet. Evet.
Dediğim gibi e, burada bulunmaktan dolayı, önemli insanlarla tanışmaktan dolayı e, şahsım adına ben e, çok memnunum.
Evet.
Dediğim gibi emeği geçen herkese buradan e, sonsuz şükranlarımı sunuyorum ben de.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Emeğinize sağlık.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
Peki hocam.
Şey, söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Yani ben de ilk kitap
Vizyon, amaç, evet. Hangi kitabı yazdığınızı.
ben de ilk kitabım olan Çocukluğun Bozuk Trenleri kitabını çıkardım.
Evet.
Siirtliyim.
Hadi canım.
İpek Yüksek adım. Öyle biz de ilk fuar deneyimimiz. Onu yaşıyoruz.
Evet. Emeğinize sağlık.
Evet.
Hadi gidin, işiniz var.
Paylaşmak istediğiniz bir şey varsa sayın yazarım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet.
Üstadım, e, biz Siirt yazar olarak e, e, Roza adlı e, şiir kitabıyla beşinci E, Siirt Fuarı'na katıldım.
Evet. Evet.
Bununla da çok o, bunu, o, e, gururluyum. E, fuarlar biliyorsunuzdur, öğrenciler, e, yazarlar bir araya geliyor, birbirine tanışma fırsatı buluyorlar.
Doğrudur. Evet.
E, bu vesileyle gerçekten yani e, iyi bir e,
Toplumda bir farkındalık oluşturmak, kitap okuma düzeyini arttırmak.
farkındalık oluşturmak, e, okuyucuyla yazarların e, tanışması da e, bir güzel bir e, e, etkinlik oldu.
Evet. Etkinlik oldu. Evet.
Bu vesileyle işte e, beşinci Siirt e, fuarımızı e, temsil etmekten gururluyuz, mutluyuz biz Siirtli yazar olarak. Teşekkür ediyorum.
Evet. Emeğinize sağlık. Görüşürüz. Evet.
Teşekkür ederim.
Asalet yayınları.
Şey lazım yani şuradan kartları, kartları.
Mesut Bey? Eyvallah. En çok şey satış. Evet, bu da yetişkin kitaplar reyonu bölümü.
Ama onu okuyunca bütün serisini okuman gerekiyormuş. O yüzden
Hani Robin?
Sana böyle kitap çok.
Çok güzel bir roman. Çok keyifli oldu.